Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Y K S tekrar serimizin beşinci videosundayız. Sizden gelen sorularla yolumuza devam ediyoruz. Bunu sakın unutmayın. Sorularda yani sonuçta kişi olarak azalma olursa yani ben kendime göre ne yapayım diye sitem ederim artık. Lütfen destek verirseniz soruların oluşması sizin takıldığınız noktalar üzerinden olur. Ayrıca ortaokul kanalımıza destek olan herkese teşekkür ediyoruz. Orada dinleme yapan, izleme yapan herkese teşekkür ediyoruz. Abone ile ilgili sorunumuz yok ama abone değilseniz abone olun. Ortaokul kanalımızı lütfen geceleri yatmadan önce dinleyerek destek verin. Sabaha kadar çalışsın diyoruz. Teşekkürler. Şimdi e, sorulardan bir tanesi şu anda tartışmalı olan bir nokta. Neden tartışmalı? Bugüne kadar bu sene yani yürürlüğe giren Milli Eğitim Bakanlığı kitabına kadar eskiden Ö S Y M'nin e, bu fotosel lambada mesela bir metalde e, ilk sıradaki ele yani atomlardan elektron koparma olayı vardır. Gelir mesela foton buradan elektronu koparır. Yani adam beş ile gelmiştir. Bunun bağlanma enerjisi ikidir. ikiyi veririz. Biz yolumuza üçlük kinetik enerjiyle yani devam ederiz. Bu tartışmalıydı. Çünkü gerçekte böyle olmuyordu. Yani gerçekte sen şimdi garanti edebilir misin? İkinci sıradan hani sonuçta atomdan bunu sökemeyeceğini, yani söküp sökemeyeceğini garanti edebilir misin? Hayır. Ama Ö S Y M ben buradan söküyorum tadındaydı. Ama şu anda devlet kitabına baktığımız zaman bu seneki devlet kitabında yani fotonun enerjisine bağlı olduğu artık söylenmekte. Buna bağlı olarak mesela gelen foton şuradan aradan bir yerden ikinci sıradan belki üçüncü sıradan da yani sonuçta elektron sökebilir. O zaman da yani sen diyelim ki üçlük kinetik enerjiyle yüzeyden çıkıp hemen kaçabiliyordun ama ikinci sıradan söküldüğün zaman ya da üçüncü sıradan söküldüğün zaman yüzeye giderken yaptığın çarpışmalar nedeniyle dolayısıyla sen buradan birle çıkabilirsin. Ya da çıkamayıp buralarda kalabilirsin serbest elektron tadında, yani başka bir yere bağlanabilirsin. Yani çıkamayabilirsin de. Belki de işte daha önceden çıkamamış olan vatandaşları o zaman ne yapacağız biz mesela beş değil on gönderdiğimiz zaman buralarda takılıp kalanların dışarıya çıkma olasılığını arttırmış olacağız. Yani sonuçta e, gelen fotonun enerjisi akımı etkiler arkadaşlar. Şimdi burada devlet kitabına baktığımız zaman yani benim E B A'dan indirdiğim kitaba baktığımız zaman sol tarafta ve sağ tarafta hani Milli Eğitim Bakanlığı kitabı tadında M E P Yayın Evi diyor. Ee, sol tarafta I sıfır ile ilgili konuşurken yani gönderilen fotonun enerjisinin I sıfırı etkileyeceğini söylüyor. Çünkü biraz önce anlattığımız mantıkla yani arada şuralarda buralarda kalanların hani dışarıya çıkıp çıkmamasıyla alakalı daha yüksek enerjili gönderirsen millet dışarıya çıkabilir diyor. E doğru, tamam, kabul. Gerçekte böyle oluyor. Kabul ettik. Ona göre anlatıyoruz. Ama karşı sayfaya geçiyoruz. Emax ile ilgili olaraktan yani o zaman hani frekansa bağlı olmadığını söylüyor. İlginç bir şekilde bir çelişki var. Şimdi ben size şunu soruyorum arkadaşlar. Eğer siz normalde diyelim ki beş E V foton yani enerjisi gönderdiğiniz zaman diyelim ki yüz tane foton gönderdiniz. O da yüz tane elektron söktü. Ama üçüncü katmanda, ikinci katmanda söktüğüm belki de buralarda takıldı kaldı. E şimdi sen yüz tane gönderdin ama dışarıya çıkan sallıyorum yani yetmiş tane. E sen şimdi Imax dediğin zaman bu yetmiş taneyi karşıya alırsın. Doğru muyum? Doğruyum. Peki ben beş elektron voltluk değil de on elektron voltluk yüz tane foton gönderseydim ne olacaktı? O zaman siz dışarıya yetmiş değil belki de seksen belki de doksan tane ile çıkacaktınız. Gene takılanlar olacaktı belki ama yani o zaman dışarıya daha fazla sayıda yani sonuçta elektron çıkacaktı. E tamam, e daha fazla elektron çıkarsa Imax da elektron sayısına bağlı olarak gelişmiyor mu? O zaman Imax da etkilenir. İşte bu noktada devlet kitabında şu anda çelişki var düşüncesindeyim ben. Lütfen siz de kendi öğretmenlerinize sorun. Devlet kitabında onu gö- yani gösterin. Hangi sayfa olduğunu hatırlamıyorum gerçi ama mutlaka orası bulunabilir. Şimdi ben buna bağlı olaraktan anlatmaya çalışacağım. Bu kavgayı gene eski kavgayı alevlendiriyor. Artık kurallara göre uyguluyoruz. Gerçek fiziğe göre uyguluyoruz. Hani daha önce sorulmuş şeylere göre değil. Artık rahat rahat anlatabileceğimiz bir durum. Şimdi bir fotosel lamba ile yapılan deneyde fotokatoda gönderilen F frekanslı n tane yani foton gönderildiğinde kesme gerilimi V oluyormuş. Devreden elde edilebilecek en büyük akım Imax oluyormuş. Şimdi bak Imax'a benim biraz önce anlattığım mantıkla laf attı. Şimdi siz burada bunun grafiğini nasıl çiziyordunuz arkadaşlar? Grafik derken hani oluşan akımla şöyle yapalım. Burada da yani uygulanan varsa potansiyel farkın grafiği oluyordu. Şöyle bir şey çiziyorduk. Şöyle bir durum oluyordu. Burası işte I sıfır oluyordu. Efendim şurası Imax oluyordu. Şimdi şöyle bir şey. Şimdi burası da kesme gerilimi. V kesme. Tabi ters uygulandığı için biz önüne onun eksi koyuyoruz. Burası şey sıfır. Tamam. Şimdi siz burada işte bu olayı değiştirdiğiniz zaman daha yüksek frekanslı hani e, fotonlar yolladığınız zaman yani bu iş değişmiş oluyor. Sen o zaman hani nasıl diyeyim işte beş E V'lik hani foton gönderdiğinde ikisini bağlanma enerjisine verdin diyelim ki şöyle diyeyim bağlanma enerjisi, o zaman dışarıya çıkan, çıkanlar üç oluyor. Ama on gönderdiğin zaman iki bırakırsan mesela en fazla sekiz gözlemleyebilirsin. Yani dışarıya daha yüksek enerjiyle çıkarsan o zaman o elektronları durdurmak da zor olur. O zaman buradaki bağlanma enerjisi bu tarafa gelir yani. Daha büyük bir yani sonuçta bağlam e, özür dilerim kesme gerilimi uygularsınız. Mesela burada üçtü ya, siz o zaman burada üç uygularsınız. Daha sonra onluk gönderdiğiniz zaman diyelim ki hani beş yerine değil on, hani iki F ya, o zaman enerji iki katına çıkıyor ya. O zaman da tabii burada bu durumda sekiz olacak. Yani sekiz voltluk ters gerilim uygulaman lazım. Yani V kesme artıyor. Bunda kimse kavga etmiyor zaten.
Kavga dediğim gibi I sıfırda oluyor. Bunu zaten devlet kitabındaki yani cümle de doğruluyor. Yani alt katmanlardan söküldüğünü düşünürsek daha önce çıkamayanlar yüksek enerji söz konusu olduğu zaman dışarıya çıkabilir. O zaman ben daha fazla bir I sıfır olacak. Mavi noktayı koydum bak. Peki daha fazla çıkarsa eskiden diyelim ki hani tekrar ediyorum yüz tane gönderdiğin zaman diyelim ki yetmiş tane çıkıyordu. otuzu buralarda takılıyordu. Alt katmanlardan gelenler takılıyordu enerjileri yetmediği için. Ama sen enerjiyi iki katına çıkarınca dışarıya ulaşan elektron sayısında artma oluyordu. seksen doksan diyorduk. E o zaten yani dışarıya çıkanlar I sıfır hani e, olayını yükseltiyordu ve de sen bunların tamamını karşıya çarptırmak istersen o zaman Imax da etkilenir arkadaşlar. Sizin grafiğiniz şöyle bir grafik olur. Daha yukarıya gider. Yani bunun kavga götürecek bir yanı yok. Yani çok net bir şey. I sıfıra artar diyen Imax'a da artar demek zorunda. Çünkü ben dışarıya çıkan elektronların tamamını alırım. Bu durumda ben ne dedim? V kesme, V kesme artar diyorum. Imax da artar diyorum. Çünkü I sıfır artıyorsa Imax da artar. Ben o voltajı yani e, uygularım. Çıkan herkesi karşıya çarptıracak şekilde yoluma devam ederim. Burada kavgaya gerek yok. Ama ben yine de burada bir parantez açıyorum. Lütfen bana inanmayın. Yani okulunuzda, etrafınızda kaç tane fizik öğretmeni varsa hepsine yani sorun, yorum alın, devlet kitabından bahsedin. Burada nasıl düşüneceğiz deyin. Bu sayfada bak I sıfır için böyle düşünüyor. Bu tarafta Imax için böyle diyor. Yani ne dersiniz hocam deyin. Yani herkese sorun. Kendi harmanınızı yapın. Evet, geldik bu soruya. Bakalım bir indüksiyonla alakalı olaraktan bir sorumuz var. Bir bobinimiz var, lambamız var. Bir mıknatıs yaklaştırılıyor. Mıknatısın S kutbu olduğu için ben tabii ki de şöyle usulen gösteriyorum. Böyle bir manyetik yani alan çizgileri sol tarafa doğru var. Şimdi siz bunu yaklaştırdığınız zaman yani sola doğru olan manyetik alanda bir artış olur. Şimdi biz bobin için ne diyorduk ya da Lenz yasasında ne diyorduk? Kapalı devre var burada, bir bobin var yani sonuçta lamba ile bir, bir sürü halka var. Manyetik akı değişimlerinden kapalı devreler hoşlanmıyor diyorduk. E o zaman bu değişim gerçekleştiği zaman eğer siz delta phi'den bahsediyorsanız değişim varsa o zaman indüksiyon E M K oluşur, o zaman indüksiyon akımı oluşur diyorduk. Şimdi sola doğru bir manyetik alan var. Yani bobinin içerisinde Bobinin içerisinde artık etkili olduğunu göstermek için B mıknatıs diye yazıyorum böyle. B mıknatıs var bu tarafa doğru, sola doğru ve bu artıyor. Ben işte bu etkiyi azaltmak isterim. Değişime karşı koyuyoruz arkadaşlar. Hani artanı azaltır, azalanı artırır, yani ezbere gitmeyin. Sola doğru olan bir mıknatıs manyetik alan var ve bu giderek artıyor. Sen bunu istemediğin için, bu değişen manyetik akıya engel olmak için, yani artışa engel olmak için Artışa nasıl engel olursun? Azaltarak. O zaman bu tarafa doğru B bobin diyerekten bir yazalım. Karşı koyarım ben. Yani bu Lenz yasası, yani kendisini oluşturan nedene karşı koyar geyiğinden dolayı bobin bunu engellemek için, yani artan manyetik alanı engellemek için ters tarafa doğru bir yani şey yapacaktır. Manyetik alan yapacaktır. O zaman bu tarafa doğru yapmak istiyorsanız halka yapısında böyle daha kolay gösteriliyordu ya. Baş parmak hani manyetik alan oluyordu. Dört parmak yani e, akımın yönü oluyordu. Daha kolay göstermek adına arkadan öne doğru gelen bir akım olması lazım ki sağa doğru, yani sonuç olarak manyetik alanı gösterelim. Şimdi böyle geldi. O zaman böyle geldi. O zaman bakın böyle geldi. Bir yönünde. Yani akımın yönü bir yönünde. Akım yönü yazayım şuraya. Akım yönü dedim. Bir yönünde. Buralar biraz tartışmalı şeyler olduğu için uzuyor. Ben de konuyu da anlattığım için uzuyor. Yani lütfen e, bu konuyla ilgili yorumlarınızı da belirtin. Yani patküt soruyu da çözerim ben de. O zaman hani konuyla ilgili bir şeyler hatırlamayan insanlar e, sıkıntı yaşayabilir. Gözünüz kapalı bir şekilde girebilirsiniz. O konuyla ilgili olaraktan bilgiyi anlatıyorum ben zaten. Şimdi peki şiddeti için ne diyeceksiniz? Şimdi arkadaşlar mıknatısın kutup şiddeti ile ilgili olarak hani itme çekme kuvveti ile ilgili olaraktan hani şöyle bir şey var. Yani uzaklığın, yani şuradaki kutup şiddeti, hani detayına girmeyelim o zaman. Hani kutup şiddetine P diyeyim, hani pole kutup demek, çarpı bir çarpı iki itme çekme kuvveti bölü d kare. Yani manyetik alan çizgileri ile alakalı olaraktan uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak gelişiyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Siz diyelim ki burası iki D iken, aradaki uzaklık iki D iken diyelim ki B manyetik alanı yapıyorsanız bunu D'ye indirdiğiniz zaman iki B olmuyor arkadaşlar. Yani düzgün bir artış yok. Yani sen bu uzaklığı yarıya indirirsen bu hani aynı elektrik alandaki gibi, yani ele, manyetik alanda da benzer bir yaklaşım var. Olay dört katına çıkıyor. Bu yani uzaklığın karesiyle ters orantılı. O zaman sen sabit hızla yaklaştığın zaman buradaki değişimler eşit olmadığı için manyetik akı değişimleri aynı olmuyor. İlk adımında diyelim ki fi kadar oluyorken ikinci adımında fi'den daha büyük oluyor. Yani sonuçta e, o zaman da sen sabit akımdan bahsedemezsin bana. Bu sabit hızla geliyor hocam. O zaman bizim akımımız da sabit mi oluyor diyemezsin. Çünkü manyetik alan her adımda bir öncekine göre daha da güçlü şekilde değişiyor. O zaman şiddet için ne deriz? İ'nin şiddeti de giderek artıyor diyebiliriz. Evet. Devam edelim bakalım. Ha, gelelim şimdi e, bu özel görelilikle ilgili olarak formüller kaldırıldı diyoruz ama hani boyda kısalma söz konusu oluyor da, yani boyda kısalma söz konusu oluyorsa hangileri doğrudur demiş. Şekildeki X Y gözlem çerçevesindeki durgun bir gözlemci, işte böyle bir şey yaptık. İlerleyen bir tane de relativistik hızla ilerleyen bir tane kare levhaya baktığında işte nasıl görüyormuş diyor. Yani nasıl görüyorsa artık işte böyle sorularımız var. Hani boyutları nasıl değişiyor diye soruyor diyelim artık. Şimdi Bir kere şunu unutmayın. Hareket doğrultunuzda bir boyutta ancak yani kısalma söz konusu olabiliyor. Ona lütfen dikkat. Hani başka hiçbir boyutta olmaz. Yani siz bunu birazdan diyelim ki bu böyle bir kareydi ya, şöyle bir kare ya ve sağa doğru gidiyor ya. Ben şöyle yapayım böyle, hani yan tarafa alayım. Hareket ettiği doğrultudaki boyutta olacak. Bakın şöyle bir şey oldu bu. Şu hale geliyor. Yani sen şu boyutu yani sonuçta incelemiş oluyorsun. Onu küçültmüş oluyorsun. Şimdi o zaman baktığınız zaman biraz önce burada çizilen bir şey var. Yani bu, ne bu? M T var değil mi? Bak burada. M T yine aynı kalmış gördüğünüz gibi. Problem yok. M T'nin boyu, boyunu doğru görür. Yani olması gerektiği gibi görür. Orijinal görür. O anlamda doğru görür derken e, yani öyle demiş. Aynı görür desem <laughs> daha doğru görür. Yani adam ne görüyorsa ona inanacak zaten ya, neyse. Ee, şimdi devam edersek ne var peki? E bak şimdi sen burada ne demişsin? L R demişsin. L R burada kısalmış. L R'yi kısalmış görür. Doğru. Tamam, problem yok. Ondan sonra ne var? K N var. Şimdi eskiden K N şurasıydı. Bakın şöyle çapraz köşegendi. Şu anda köşegen kısalmış durumda. K N'yi uzamış görür. Hayır. Bu yanlış. Kısalmış görür diyecektik. Yanıtımız ne oluyor? bir ve iki diyebiliyoruz. Evet, ilerleyebiliriz. Boyda kısalma bu kadar. Formülü falan yok artık. Ha, şimdi çirkin bir soru geldi. Ee, bakalım ne diyor burada? Eşit kütleli cisimler eşit uzunluktaki iplerin ucuna şekildeki konumlardayken X cismi serbest bırakılıyor. Bu geliyor buna toink diye çarpıyor. Merkezi olarak çarpıyor. Kenetleniyorlar ve birlikte en fazla ne kadar giderler diye soruluyor. Şimdi e, baktığında bu buraya gelip de çarptığında şu anda atıyorum, tamam mı? Bu gelsin buna V ile çarpsın. Peki ben bu V'yi nasıl yazabilirim? Buradan L kadar yükseklikten düştüğüne lütfen dikkat edin. Kaybettiğiniz potansiyel enerji size kinetik enerji olarak geri dönecek. O zaman ben M G L kadar potansiyel enerji kaybettim. Eşit kütleli dedi ya, ben sıktım M diye arkadaşlar. Şöyle M olsun, M olsun. Tamam mı? Şurayı inceliyorum enerji korunumu olarak. Bu da bana bir bölü iki M V kareyi verdi. Böyle bir şeyim var benim. Burada dursun, hiç sadeleştirmeyeceğim ve şimdi bu basit anlamda bir enerji korunumuydu. Bıraktım onu olay yerinde. Şimdi gelelim artık hani momentum korunumuna. Buna çarptı ya, kenetlendiler ya, buradan itibaren hangi hızla çıkacaklar ona bakalım. Şimdi bu momentum korunumu. İsterseniz karışmasın diye şuradan aşağı indim ya, buna enerji korunumu diyelim. Hani hızıyla ilgili bilgi sahibi olalım diye. Şimdi buradaki olup biteni konuştuğumuz için buraya da momentum yazayım ben. Momentum. Yani enerji korunumundan kaçamazsınız. Yani asla kaçamazsınız. Öğreneceksiniz. Her yerde var. Momentum korunumuna bakıyorum şu anda.
E şimdi bu geldi M V momentumuyla çarptı. Bunda momentum var mıydı? Hayır. Orada seni bekliyordu. Kenetlendiniz. Oldunuz iki M. Acaba ortak hızımız ne olacak? E ne olacak? Tabii ki de V üssü eşittir V bölü iki olacak. İşte burada momentum korunumunun da görevi bitmiş oluyor. Şimdi artık buradan itibaren böyle birlikte çıkıyorlar. Ha nereye gidecekler bilmiyorum, tamam mı? Ama ne kadar yükselir diye soruyor ya, şurası H üssü olsun isterseniz. Biz bunu bulacağız. İşte burada yine enerji korunumu söz konusu olacak. Çıkış anındaki hızımız, bakın yazıyorum, bir bölü iki, iki M, V üssünün karesi, ama ben onu bulmuştum. V kare bölü dört böyle oldu, eşittir. Acaba ne kadar potansiyel enerji kazanacağım? Tabii ki de iki M çarpı G çarpı H üssü diyoruz. Olayımız budur. Şimdi bunları alt alta koyabiliriz. Son durumla ilgili enerji korunumu da bu. Baştakini de alalım burada. Hemen yazayım ben burada. Bakın eşitlik ya sonuçta. Kimin önce yazıldığı önemli değil aslında. Ee, tabii ki de düzgün olması bakımından böyle yazacağım. bir bölü iki M V kare eşittir M G L. Buradan getirdiğimizde yazdık. Şimdi taraf tarafa oranlıyoruz. Şimdi bakın kendi içlerinde iki M'ler gitti. Kendi içlerinde M'ler gitti. bir bölü ikiler gitti. G'ler gitti. Yani bayağı ciddi yani gidenler var yani. Şöyle burasıyla burası da gitti. Şimdi artık kalanları içler dışlar çarpımı yapacağım. Burada sadece H üssü kaldı. H üssü eşittir. L buraya geldi. Burada da bir bölü dört vardı. Evet, L bölü dört kadar yükseğe çıkarsınız arkadaşlar. Olayımız budur. Bu hem enerji korunumu hem de momentum korunumu değil mi? Evet, sizden gelen sorular. Belki de bu soruyu gönderen arkadaşım on birinci sınıftı, bilemiyorum. Kim soru gönderirse çözüyorum arkadaşlar. Yani bakalım. Şekildeki sistem sabit hızla hareket etmektedir. Yargılarından hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi sabit hızla hareket ediyorsa ne tarafa hareket ettiğini söylememişsiniz hocam diyebilirsiniz. Zaten söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü sizin bunu bu tarafa doğru sabit hızla götürmeniz mümkün değil. M iki M'yi bu aşağı indirecek, bunu çekecek, mümkün değil böyle bir şey. Bu senden büyük bir kere, sürtünmenin olup olmamasına bakmaksızın sen bu tarafa gidemezsin bir kere. Bu olmadı diyoruz. Ha, bu tarafa olabilir mi? Şöyle olur. Burada iki M G'lik bir kuvvet var ya, bu götürmeye çalışır. Burada da M G var. O zaman evet iki M G M G'yi alır götürür. Ama sabit hızla götürdüğü için net kuvvetin sıfır olması lazım. Biliyorsunuz ki yani net kuvvet sıfırsa, bunu sakın unutmayın. F net sıfırsa iki şey yapabilirsiniz. Ya duruyorsunuzdur ya da sabit hızla hareket ediyorsunuzdur. Bunu sakın unutmayın. O zaman iki M G'yi M G'yi çekerken nasıl oluyor da sabit hızlı oluyor? İşte burada sürtünme olursa arkadaşlar oluyor. Burada da F S eşittir M G değerinde bir kuvvet olması lazım. Evet, bu şekilde olabilir. Tamam.
Baktığınız zaman bu. Şimdi e, yani bunun haricinde ne diyeceğiz? E, şöyle bir şey yapabiliriz artık. Sürtünmeyi de bulduk. Hemen başlangıçta bak ne diyor? T bir eşittir T iki mi? Şuradan söyleyebiliriz bunu. Şuradan söylediğiniz zaman bu tarafa doğru T iki çekiyor. Bu tarafa doğru T bir çekiyor. Şöyle yaptığınız zaman. Bakarsak eğer burada T iki eşittir. Bu da T bir olsun. Evet, T bir artı sürtünme kuvveti her türlü T iki T birden büyük oldu arkadaşlar. Bu yanlış oldu. Bu gitti. Şimdi başka neler söylemiş? X'e bağlı ip kesilirse diyor. X'e bağlı ipi kesersek ne olur diye bakacağız şimdi. Şimdi X'e bağlı ip burada kesilirse ne olacak? Şimdi bunu keserseniz siz bak şu anda şu anda neyi soruyor? T ikiyi soruyor. Ben hemen yazayım bak şu anda T iki nedir? Burada T iki var. Eğer net kuvvet sıfır bir şekilde ilerleniyorsa yani sabit hızda gitmem veya duruyor olmam fark etmez. O zaman şu anda T iki eşittir iki M G diyebiliriz burada, tamam mı? Bu bir. Şimdi sen bu ipi kestiğin zaman artık bu engelleme yapan M G yani kalkmış oluyor ortadan. O zaman bak burada iki M G var. Burada da sürtünme kuvveti var. Sen bunu yenemezsin. Bu tarafa doğru hızlanmaya başlarsın. O zaman bu da aşağıya doğru hızlanmaya başlar. O zaman burada iki M G T ikinin yeni değerinden büyük olur. E, dolayısıyla T iki iki M G'den küçük hale geldi mi? Eskiden iki M G'ydin. Şimdi ise iki M G'den daha küçüksün. O zaman azalmıştır. Bu ne diyor burada? T iki artar diyor. Bu da yanlış oldu. Bak bu da gitti. Şimdi gelelim üçüncü önermeye. Y'ye bağlı ip kesilirse. Şimdi gene buradan gideceğim ben. Şimdi şurada sabit hızla gittiği için başlangıçta net kuvvet sıfırdır. Burada T bir vardır. T bir eşittir M G'dir. Unutmayın. Sabit hızla gittiğine göre net kuvvet sıfırdır. T bir eşittir M G'dir. Güzel. Sen bunu koparttığın anda o zaman bu sistem, dikkat et şimdi, bu sistem hareket yönüne ters olan kuvvetlerle baş başa kaldı mı? Evet. Yavaşlamaya başlar mı? Evet. Yani bir hızı vardır bu tarafa ama bütün kuvvetler hareket yönüne ters olduğu için yavaşlama başlar. O zaman hareket yönüne ters bir ivme yavaşladığın için olmaz mı? Yani net kuvvet de bu tarafa doğru olur o zaman. Şimdi baktığında o zaman şöyle diyebilirim. M G büyüktür T bir üssünden. Yani ne oldu? Burada küçülmüş oldu. Dikkat ederseniz. M G'den daha küçük hale geldin sen. O zaman Y'ye bağlayıp kesilirse T bir azalır. Bu doğru oldu. Ama bu yanlışları soruyordu. bir ve iki arkadaşlar yanlış oluyor. bir ve ikinci önermeler yanlıştır diyoruz. Evet, devam edelim bakalım. Başka neyimiz var? Efendim şöyle gene bir manyetik alanla ilgili olaraktan gelen bir soru. Hem manyetik alan var sayfa düzleminden içeriye doğru hem de burada paralel levhalar, paralel levha var. Gördüğünüz gibi yukarısı artıymış. Şurası artı. Şöyle burası da eksi, tamam mı? Şimdi böyle bir durum var. Yer çekimi önemsiz diyor. Sadece elektriksel ve manyetik kuvvetlere bakacağız bu arada.
Şimdi sayfa düzlemine dik ve içeri doğru olan manyetik alan içerisinde paralel levhaların arasına V hızıyla fırlatılan Q yüklü cisim. Şimdi burada artı mı eksi mi zaten ilk önermeden anlıyorsun. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur deyince bunun hani artı mı eksi mi olduğunu sen belirleyeceksin. Şimdi burada e, tabii ki de ben hani şöyle bir şey artıyla başlayayım. Hani ne olduğunu bilmek adına artıyla başlıyorum. Artı artıyı iter diyorum. Elektriksel kuvveti hani sonuçta böyle gösteriyorum. Bu sapmadan ilerliyorsa o zaman sağ el kuralına göre böyle yaptığınız zaman manyetik alan içeriye doğru ya, bu tarafa da hareket yönü var. Avuç içi artı yüklü, ben artı yüklü kabul ettiğim için artı yüklü yani parçaca etki eden kuvvet olmuş oluyor. E o zaman da e, manyetik kuvvet de yukarıya doğru oluyor. Şöyle bir şey oldu. Manyetik kuvvete bakarsanız elektriksel kuvvetle beraber böyle bir şey oldu. Şimdi baktığımızda bu B, Q, V bisküvi dediğimiz yani manyetik kuvvet, elektriksel kuvvet de Q çarpı E. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Q'lar gidiyor. Burada olay artı Q eksi iki Q olayına bağlı değil. Asla ve asla Q'nun işareti yani Q'nun miktarı bu olayı etkilemiyor. Onun için Q'ya bağlı olarak bir şey söyleyemeyiz. Cisim eksi yüklü müdür? <laughs> Hayır, bilmiyorum. Cismin yükünün değerini üç Q yaparsak bir yönünde mi sapma olur? Arkadaşlar ne işaretine bağlı ne miktarına bağlı. Bunu da yani sonuçta şöyle olur böyle olur buna bağlı değil yani. Yani sonuçta hani eksi yüklü müdür bilmiyorum ama bunu net bir şekilde hani sonuçta bağlı olmadığını biliyorum. Bu yanlış yani, bunu söylemeye gerek yok yani, sapmaz. Ama burada eksi mi artı mı bilmiyorum bunu. Önemli değil zaten, çıktı yani olayda. Şimdi o zaman bakın şöyle diyelim. E, olayı bir bütün olarak bakmayı da bilelim. B Q V manyetik kuvvet elektriksel kuvvete eşit olduğu için bunlar böyle oldu. E sen şimdi cismin hızını iki V yaparsan o zaman buradaki kuvveti büyütmüş oluyorsun. Dikkat et bak burada. E o zaman manyetik kuvvet yeni durumda elektriksel kuvvetten büyük hale gelir. E o zaman da e, manyetik kuvvet hangi tarafa doğru bakıyorsa o tarafa doğru sapma olur. İki yönünde sapma olur. Doğrudur. Hangileri kesinlikle doğrudur? Yalnız ve yalnız üç diyoruz. Diğerleriyle ilgili yani sıkıntı var diyoruz. Devam edelim bakalım. yedinci soruya geldim. Şimdi burada ne demiş? Efendim durmakta olan bir tane e, işte ne var? Cisim var. E, burada T noktasına kadar yani sonuna kadar kuvvet uygulanıyormuş. Hep kuvvet var. X Y sürtünmesizmiş, yazayım unutmayayım diye. Sürtünme kuvveti sıfır. Şuradan da bölmeler yapayım hatta karışıklık olmasın diye. Ondan sonra e, Y Z aralığında sürtünme kuvveti var. üç F bölü dörtlük bir sürtünme kuvveti var. Şöyle nefis bir sürtünme kuvvetim var. Z T aralığında ise sürtünme kuvveti F'ymiş. F S yine burada F olarak belirtiliyor.
Şimdi arkadaşlar ilk aralıkta hiçbir sıkıntı olmadan düzgün bir şekilde hızlanıyorsunuz. Belli bir hıza ulaşıyorsunuz. Burada V dedim. Şimdi sen burada F ile çekmeye devam edersen bu aralığa girdiğin zaman sürtünme kuvveti anında sana etki edecek. Ama ne kadar? üç F bölü dört. E o zaman net kuvveti bulmak istersek biz bu aralık için F uygulanan kuvvet sürtünme kuvvetinden yani üç F bölü dörtten daha büyük oldu. Yani F bölü dörtlük net kuvvetim var. Evet. F bölü dörtlük net kuvvetim var. Hala net kuvvet uygulanan kuvvetten yana, hala kuvvet yani dayak yemiş olsa da yani e, müsabakadan galip ayrılmış, hala daha net kuvvet olduğuna göre, net kuvvette hareket yönünüzde olduğuna göre hızlanacaksınız. Burada hızlanıyorsan burada da hızlanacaksın, tamam mı? Ama eski günler, lezzetli günler geride kalmış. Yani burada bir tat kaybı var. Evet, burada da en sonunda sürtünme kuvveti şöyle usulen göstereyim. F var. Buradaki sürtünme kuvveti de F. O zaman net kuvvet sıfır oldu. Bakın burada net kuvvet sıfır olursa o zaman sen ne diyeceksin? Net kuvvet sıfırsa iki şey yapabilirsin. Bunu biraz önce de zaten kullanmıştık. Ya duracaksın ya da sabit hızla hareketine devam edeceksin. O anda senin de bir hızın olduğuna göre her ne yapıyorsan yani onu yapmaya devam edeceksin. Yani yola devam oluyor. Sabit hızla gidiyor. Artık V sabit diyoruz. Şimdi bunu bu şekilde çözemeyiz tabii. Ben tabii ki de ne önereceğim? Hız zaman grafiği önereceğim. Şimdi bizim hız zaman grafiğimiz şöyle gelecek. Her zaman hız zaman arkadaşlar. Çok tatlıdır, çok kalitelidir. Hız zaman şöyle bir yapalım. Şimdi efendim burada böyle bir hızlandınız ya. Bak şimdi şöyle bir hızlandınız ya. Şöyle geldin. Sonra boynunu büktün biraz. Neden? Çünkü net kuvvet küçüldüğü için ivme de küçülür. Hızlanması eskisi gibi olmaz. En sonunda da üçüncü bölgede de sabit hız var. Şimdi ben buralardan indim böyle, tamam mı? Şimdi bakıyoruz. D bir, D iki, D üç diyor. Ne dedi? Cisim bu aralıkları eşit sürelerde geçmiş. Bak burası da T, burası da T, burası da T diye söyleyebiliriz. O zaman check, check net, check net ne görüyorsanız o olacak. Yani burası D bir, burası D iki, burası D üç. Arkadaşlar hesaplamaya gerek var mı bilmiyorum ama giderek büyüyen bir alan var. D üç büyüktür, D iki büyüktür, D bir diyebiliriz diyorum ben burada. Evet, güzel bir soru. Hem net kuvvet kavramını konuşuyoruz, hem yani burada enerjiden çözemez miydik arkadaşlar? Bir soruda enerjiden mi çözeceksiniz yoksa dinamik hareket ikilisinden mi çözeceksiniz? Şöyle karar verebilirsiniz. Yani sonuçta zaman varsa işin içinde mutlaka dinamiğe, harekete bir uğrarsınız. Onu sakın unutmayın. Ama hız zaman grafiği çizmek kesinlikle burada çok önemli. Burada hareket formülleri işe yaramaz bence. Tamamen işkence olur. Efendim geldik böyle güzeller güzeli bir soruya. Atış sorusu bu arkadaşlar. Şimdi düşey kesiti verilen şekildeki eşit bölmeli düzlemde belirtilen hızlarla atılan cisimler var. K ve L cisimleri, hızları da belirtilmiş.
K A noktasına çarpıyormuş. Bakın şimdi. Bunları nasıl? Burada tuzak ne biliyor musun? Bunu bileşenlerine ayırıp saçmalamaya kalkmanı istiyor. Ama sen benim ister yani YouTube'da olsun, isterse internet sitesinden atışla ilgili bir içeriğe yani aldıysan baktıysan olsun. Ben her yerde yani bunu şu şekilde anlatırım. Bir kere yer çekimi olmadığında gitmek istediğiniz nokta sizin hani hız vektörünüzün gösterdiği noktadır. Bu bir. Şimdi sen ama yer çekimi var deyip bak yönünü de belirtmişim. Zaten ne taraf olacak, bu tarafa olmayacak hali yok ya, neyse. Yani yer çekimi var dediğimiz zaman ne yapmışsın? Buradan itibaren düşmüşsün. İşte bu serbest düşme olarak yapılıyor arkadaşlar. Sen mesela diyelim ki yüz metre ötede bir tane birisi bir hedefi serbest bırakıyor, tamam mı? Sen de av tüfeğiyle yani ya da işte tek atış yapabileceğin, yani tek bir mermi atan, hani saçma değil de bir tüfekle atış yapıyorsun. Diyorsun ki aramızda mesafe var, ben dur biraz altına nişan alayım da ne olur ne olmaz yolda zaten hani anca bulur onu. Hayır arkadaşlar. Yani sonuçta siz hedef yaptığınız noktaya göre düşündüğünüzde yer çekimi olmasaydı onu vururdunuz. Ama yer çekimi var ya, cismi bıraktıkları zaman nasıl serbest düşme yapıyorsa sen de gitmeyi planladığın noktadan itibaren serbest düşme yapıyorsun. O zaman sen burada ne yapmış oluyorsun? dört bölmelik bir serbest düşmen var. Şimdi bak şöyle bir şey yapalım. Bunun karşıya ulaşma süresi yatay hızla duvara kadar sonuçta hani bir yer var. E, yatay hızıyla belirlenecek. Burada ise iki var. Şimdi aynı yolu bir sallıyorum V hızıyla gitmek var. Bir de iki V hızıyla gitmek var. Şimdi bu vatandaş T sürede yolu alırsa o zaman sen yarı hızda iki T sürede yolu alırsın. Bunu unutma. Şimdi burada serbest düşme ile ilgili olarak ne diyoruz biz? Hani pratik olarak da bakabiliriz. beş, on beş, yirmi beş diye öğrenmiş olabilirsin. Bunun havalı hali H, üç H, beş H gibi. Nereden geliyordu? Hız zaman grafiğinden geliyordu. Hatırla. Burada eşit zaman aralıklarında bu alanlar arkadaşlar, buna x derseniz burası üç x olur. Burası beş x olur. İsterseniz buna benzerlik oranının karesinden geldi deyin. İsterseniz çarptım böldüm deyin. Ben de atış olduğu için H, üç H, beş H falan diye sıkmış durumdayım. E, o zaman baktığında buradan dört düşmüş ya. O zaman bak iki T süre var ya. İlk T saniyede H düştüyse ikinci T saniyede o zaman üç H düşer. Aa, şansa bak. dört H bir,